Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir videodan e, sizleri selamlıyorum. Bugün Cebeci'deyiz. E, çok güzel bir ormana geldik. Çok da güzel, çok büyük mantarlar var. Şunlara bakar mısınız? Hele şurada bir tane denk geldi. Şunun büyüklüğüne bakar mısınız arkadaşlar? Şuna bakar mısınız? Şurada da var birkaç tane. Şimdi ben size onu çekeyim. Şöyle telefonu koyalım. Gösterelim size inşallah. Telefonu koyabilirsek. Evet. Ah. Bu kadar büyük olan ilk defa karşılaştım. Şunun büyüklüğüne bakar mısınız ya? Kocaman. Sübhanallah. Çok iri. Evet, bunu da atalım sepete. Şunları da, şu minnoşları da alalım. Çok güzel orman ama çok fazla toplayan var. Şöyle zar zor anca bulabiliyoruz çalılıkların arasından. Çok zevkli bir şey ya. Buradan biraz toplayacağız. Denize yakın olduğumuz için gece balığına oturacağız inşallah. Ee, şunu da kopartalım. Evet. Evet arkadaşlar, böyle videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere.